Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Starship yola devam ediyor. Çin Jüpiter'e gidiyor. Avrupa Mekik istiyor. Blue Origin çark etti. Haftanın önemli uzay haberleri. Starship için ÇED raporu yayınlandı. SpaceX'in Amerika'nın Texas eyaletinde Starship aracının geliştirilmesi, üretilmesi ve fırlatılması için kurduğu Boca Chica tesislerinin çevresel etki değerlendirme raporu yayınlandı. Aralık 2021 tarihinden bu yana ertelenen rapor 13 Haziran günü duyuruldu. Amerikan Havacılık İdaresi FAA'nin yayınladığı rapora göre tesisin bulunduğu çevre ve yerleşimlere kayda değer bir etki yaratmayacağı belirtildi. Ancak yayınlanan raporda 75'ten fazla konuda iyileştirme talep edildi. Talep edilen iyileştirmeler arasında tesisin yanında bulunan Boca Chica kumsalına erişimin tatil günleri kapatılmaması, hafta sonları ise yılda en fazla 5 defa kapatılması istendi. Ayrıca üretim ve fırlatma merkezleri arasındaki kamu yolunun da asgari düzeyde kapalı tutulmasını, olabildiğince karayolunun açık kalması için gerekli önlemlerin alınması istendi. Bölgedeki balık, kuş ve vahşi yaşam alanları üzerine de koruyucu ve denetleyici önlemlerin de arttırılması talep edildi. Bunlara ek olarak SpaceX'in geçmişte fevri davranışlar göstererek haber vermediği test ve inşaatlarla ilgili zamanında ve detaylı bilginin kuruma iletilmesi istendi. Kararın olumlu çıkmasında firmanın bölgeye kurmayı planladığı metan üretim, sıvılaştırma ve saflaştırma tesisleriyle enerji üretim merkezi planından vazgeçmesinin de büyük etkisi olduğu söylendi. FAA'nin ÇED raporunu onaylaması, Starship'in yörünge testi için yolun açılmasını sağladı. Fırlatma testi için yapılacak olan ve çoğu kişi için formalite olarak görülen başvurunun işleme alınması sırasında fırlatma rampası ve roket üzerinde son hazırlıklar yapılacak. SpaceX'in sahibi Elon Musk, 24 numaralı Starship uzay aracının ve 7 numaralı Super Heavy kademesinin Temmuz ayı içerisinde fırlatmaya hazır olacağını söyledi. İznin de zamanında çıkması durumunda testin Temmuz sonu ya da Ağustos başı gerçekleşme olasılığı bulunuyor. Texas Boca Chica'da çalışmalar devam ederken Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nde kurulan ikinci Starship rampasındaki çalışmalar da son hızla devam ediyor. Kuleye ait çelik parçaların büyük kısmı üretildi ve bir kısmı inşaat alanına getirildi. Florida'daki kulenin kaba inşaatının 1-2 aya bitebileceği, hizmet verir hale gelmesinin ise 2023 yılında olacağı düşünülüyor. SpaceX ayrıca Starship çalışmaları nedeniyle Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılan insanlı seferlerin aksamaması için insanlı uçuşlara hizmet verebilecek ikinci bir kule daha yapmayı da planladığını dile getirdi. Bu konuda firmanın NASA ile görüşmeleri devam ediyor.
Çin, derin uzay araştırma planlarını açıkladı. Nanjing Üniversitesi'nin 120. kuruluş yıldönümü etkinlikleri sırasında konuşan Mars Araştırma Projesi baş tasarımcısı, Çin Halk Cumhuriyeti'nin derin uzay çalışmalarındaki planları hakkında takvim açıkladı. Sunuma göre Çin, Mars'tan toprak numunesi getirmek için 2028 yılında sefer düzenleyecek. İki fırlatmayla gönderilecek araçların 2029'da Mars'a ulaşması planlanıyor. Araçlar bir adet yer araştırma ve numune toplama istasyonundan ve bir adet dünyaya dönüş aracından oluşacak. Planda ayrıca Mars'a bir adet yürür aracın gönderilmesi de gündemde. Boston Dynamics'in ürettiği Spot araçları ile ünlenen ve robot köpek olarak da adlandırılan bu araçlarla iniş alanı çevresinde daha geniş bir bölgeden örnek toplanması düşünülüyor. Toplanacak olan numuneler daha sonra yörüngede bekleyen dönüş aracına gönderilecek ve araç daha sonra seferine başlayıp 2031 yılında dünyaya geri dönecek. Eğer plan başarılı olursa Çin, Mars toprağını NASA ve Avrupa Uzay Ajansı'ndan 2 yıl önce dünyaya getirmiş olacak. Açıklanan planda ayrıca 2024 tarihinde asteroid numune seferi düzenleneceği, 2029 yılında ise bu aralar yakıtı azaldığı için ömrünün sonuna geldiği söylenen Voyager araçlarına benzer Jüpiter ve Uranüs araştırma sondası gönderileceği belirtildi. Fırlatılacak olan sonda 2036 yılında Jüpiter yanından, 2049 yılında ise Uranüs'ün yanından geçerek bilimsel gözlemler yapacak. Açıklanan takvim daha önce açıklanan programlara denk geldiği için Çin Uzay Ajansı'nın planlarında henüz bir sapma olmadığını ve projeler üzerinde halen düzenli olarak çalıştıklarını söyleyebiliriz. Ülke Amerika Birleşik Devletleri ile girdiği yeni uzay yarışında arayı kapatmak için çalışmalarına tam hız devam etmeye ve iddialı projeleri hayata geçirmeye çalışıyor. Avrupa Uzay Ajansı yetkilileri 2030 hedefleri için toplanıyor. Avrupa'nın uzay planlarının ve yapılması gerekenlerin tartışılacağı çalıştay 28 Haziran tarihinde İtalya'nın Sicilya adasındaki Palermo kentinde yapılacak. Uzay alanında faaliyet gösteren kurum ve firmalardan 100'den fazla uzmanın katılacağı toplantıda 2030 vizyonu olarak da tanımlanacak plan ve projeler konuşulacak. Toplantıda ayrıca kaynakların nasıl yönetilmesi, gelecek için gerekli teknolojileri kimin nasıl geliştirmesi gibi konular üzerinde durulacak. Özellikle uzaya erişim ve taşımacılık alanına önem verileceği söylenen çalıştaya ait sunulan görselde, gelecek için çeşitli kapasitelerde ve büyüklüklerde yeniden kullanılabilir roketler, uyduları yörüngelerine taşıyacak elektrikli itki sistemli çekiciler ve uzaya insanlı sefer düzenleyebilecek mini uzay mekiğinin bulunması da kurumun hedeflerini özetler nitelikte. Bir benzeri Şubat 2022 tarihinde yapılan toplantıda Avrupalı astronotlar kıtanın kendi başına bağımsız bir şekilde uzaya insan çıkartma kabiliyetine sahip olması gerektiğini söyleyen bir açıklama yayınlamıştı.
Avrupa geçmişte de insanların uzaya erişimi için yerel bir çözüm arayışına girmiş, Hermes ve Jules Verne araçları üzerinde çalışmış, ancak maliyetlerin çok olması ve NASA'nın insanlı uçuşlar için kolaylık sağlaması sebep gösterilerek projeler iptal edilmişti. Blue Origin, New Glenn roketlerini indirmek için mavna yaptırıyor. Blue Origin üzerinde çalıştığı yeniden kullanılabilir ağır yük roketi New Glenn'in görev sonrası iniş yapması için gemi kullanma fikri yerine mavna kullanma fikrine döndü. Firmanın daha önce planında roketlerin birinci kademelerinin görevlerini tamamladıktan sonra bir gemi üzerine inmesi planlanmıştı. Bunun içinse 2018 yılında bir gemi satın alınmış, 2020 yılında firmanın sahibi Jeff Bezos'un annesinin adı olan Jacqueline adı verilmiş ve iniş rampası olarak kullanılmak üzere tadilat ve güncellemelerin yapılmasına başlanmıştı. Ancak ilerlemenin yavaş olması ve daha önemlisi artan maliyetleri nedeniyle firma alternatif çözümler üzerinde yeni bir arayışa girdi. İniş gemisi Jacqueline'in sadece elektrik sisteminin güncellenmesi için 15 milyon dolar gerektiği belli olduktan sonra ise firma denenip tecrübe edilmiş ve son derece ekonomik olan robotik mavnaları kullanmaya karar verdi. Bu konuda da ilk mavnanın inşaatını da başlatan firmanın yavaş ancak iş görür mavnaları en azından roket seferlerinin sık olmasının beklenmediği ilk yıllarda kullanacağı tahmin ediliyor. Ana plandaki iniş geminin ise ne zaman göreve başlatılacağı ya da plandan tamamen çıkartılıp çıkartılmayacağı ise şu aşamada bilinmiyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 4 uçuş bulunmakta. 21 Haziran Nuri test uçuşu 2 seferi. Güney Kore'nin Naro Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada Kore Uzay Ajansı tarafından geliştirilen yörünge kabiliyetli Nuri roketi Güneş eşlenik yörüngeye fırlatılacak. 22 Haziran Ariane 5 MEASAT 3B GSAT 24 seferi. Güney Amerika'daki Fransız Kuru Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada MEASAT ve GSAT haberleşme uyduları yer sabit yörüngeye çıkartılacak. 25 Haziran Electron Capstone seferi. Yeni Zelanda'nın Mahia bölgesindeki bir numaralı fırlatma merkezinden yapılacak olan görevde NASA'nın Artemis programı ve devamında kullanacağı Gateway istasyonunun yörüngesini inceleyecek olan Capstone uydusu Ay'a gönderilecek. Bu sefer Rocket Lab'ın Ay'a yapacağı ilk görev de olacak. 26 Haziran Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.